Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda son günlerde moda olan, daha önce analizini yapmış olduğum yine NFT tokenları ile ilgili analiz paylaşmak istiyorum. Özellikle DEGO ve TLM tokenlarını paylaşacağım. Daha önce Twitter sayfamda paylaşım yapmıştım. Analizlerini de yapmıştım YouTube'da. Tekrar bir analiz yapmak istedim. Son durumları nedir diye. Açıklama kısmında olan Twitter, Telegram adreslerimi takip edebilirsiniz. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. NFT tokenları ile ilgili biliyorsunuz Binance tarafından daha önce Haziran ayında NFT market kurulmuştu. Ve dolayısıyla bu marketin kurulmasıyla beraber NFT tokenlarında ciddi bir talep oluştu. Ve AXS gibi, Alice gibi birçok NFT token, Super olsun, şu an aklıma gelmiyor ve birçok NFT token ciddi manada marj üretti. Tabii ki analizi yapacağım. TLM'de, Dego'da ciddi manada bir artış gösterdi ama daha hala artışların devam etmesini bekliyorum ben. Şöyle baktığımız zaman Leonardo da Vinci, Van Gogh eserleri NFT haline geliyor. Binance'te bir anlaşma yapılmış 27 Temmuz'da Binance tarafından yapılan açıklamaya göre Ağustos sonunda NFT oluşturmak ve kullanıma açmak üzere müzeyle ortaklık kurulmuş. Bu haber düştü ve bugün de yine Coca-Cola tarafından NFT sektörüne girdiğiyle alakalı bir haber düştü. Coca-Cola'da bununla ilgili 30 Temmuz'dan itibaren OpenSea pazar yerinde 3 gün boyunca NFT açık artırması düzenleyecek ve işte bununla ilgili NFT koleksiyonu video oyunlarındaki ganimet sanatlarının esinlenerek oluşturdu ve yalnızca sanat eseri satın alanlara sunulan gizli sürprizler içeriyormuş. Yani NFT'ler önümüzdeki zamanlarda tabii ki bu tarzda haberler gelecektir ve önümüzdeki günlerde NFT'ler hala ciddi primler üretmeye başlayacaktır. Tabii ki NFT'lerin şu an için revaçta ve çok fazla talep olduğu için ciddi manada fiyat artışları oluyor. Daha önce baktığımız zaman gördüğünüz gibi Alice, AXS ciddi manada yükseldi. Cocos hemen hemen aynı fiyatlarında, CHR ciddi yükseliş yaptı. Baktığımız zaman bunların birçoğunu zaten paylaşıyoruz. Dego'ya paylaşalım arkadaşlar. Dego'daki durum nedir? Ve Dego buradan gelen alçalan trendi kırdıktan sonra bakın daha önce 36 dolar seviyelerini görmüş. 36 dolardan gelen alçalan trendi kırdıktan sonra bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. O gün zaten paylaşım yapmıştık. 8 dolar seviyelerinde, 8.90 dolar seviyelerinde bir paylaşım yapmıştık. Hatırlayan, takip eden arkadaşlar biliyorlar Twitter'dan. Ve paylaştıktan sonra 11 dolar civarları ilk hedefi 10 katta 10.40 10.50 seviyelerinde pozisyonlarımızı kapatmıştık. İkinci hedefte 16 dolar olarak söylemiştik ama ben Dego'nun önümüzdeki günlerde, yani önümüzdeki ayda Ağustos ayında 36 dolar seviyelerine kadar yükseleceğini tam düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki tamamıyla kendi düşüncem bu. Çünkü NFT'lere olan ilgi devam ettiği sürece, yani NFT'lere olan ilgi devam ettiği sürece Dego'da yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman hacim tarafına baktığımız zaman hacim fena değil arkadaşlar. Şöyle bakın ortalamalar seviyesinde, ortalamalar üzerinde hacim olduğu baktığımız zaman bu ortalamalar üzerinde hacimde olanlar tabii ki buralarda satışlar olmuş ama genel manada hala insanların elinde ciddi manada Dego olduğunu düşünüyorum. Ben hepsini satmadığını düşünüyorum. Ve bu bölgede şu an için bir dirençle karşılaştı 11-15 bölgesinde. Bu direnç bölgesi henüz geçilemiyor. Ama önümüzdeki günlerde bu direnç bölgesinin geçilmesiyle beraber ciddi bir prim üreteceğini düşünüyorum. İlk hedefi olarak 19 dolar seviyeleri olarak düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu 11-15'te tabii ki şu an için takıldı. Hatta <coughs> şöyle baktığımız zaman bakın şurada 50 günlük, 100 ve 200 günlük hareketli ortalamayı kırmış ve genelde bu şekilde eğer kırılımlar olduysa bakın hemen buradan bakalım arkadaşlar, AXS'e bakalım. Çünkü AXS ciddi manada 3 dolar seviyesinden, onu da 3.80 seviyesinden paylaşım yapmıştık. Tabii ki erken çıktık pozisyondan ama ciddi manada bir marj üretti. Şöyle baktığımız zaman bakın 50 günlük, 100 günlüğü, 200 günlüğü daha önceden kırdıktan sonra ciddi manada bir marj üretmiş. Onun için Dego'nun da ben ciddi manada bir yükseliş olacağını, çünkü hacimli bir kırılım oluyor. Normal bir kırılım değil, hacimsiz bir kırılım olsa tabii ki tedirgin olmak lazım. Ben öncelikle bu bölgenin kırılıp kırıldıktan sonra 16-19 yani 20 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Hemen 4 saatlik grafiğe bakalım. 4 saatlik grafikte şu bölgede bakın hareketli ortalamayı kapatayım daha net görebilmeniz için, hacmi de kapatalım. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar tabii ki buradaki dirençle şu an için karşılaştık. <coughs> Ve bu bölgeyi maalesef geçemiyoruz. Şu bölgeden bir yükselen trend aldığımız zaman bakın şu bölgeden bir yükselen trend aldığımız zaman gördüğünüz gibi şu an yükselen trende dokunmuş ve tekrar tepki alma ihtimali yüksek arkadaşlar. Yukarıya doğru gidecek. Ve buradan gelen 24 saatlik bakın Bollinger Bandı'nın ortasındaki hareketli ortalama sürekli destek olarak çalışmış. Bakın bu bölgeye gördüğümüz zaman bakın bu bölgelerde çalışmış, ihlal olmuş bu bölgede ama dirence kadar devam etmiş. Şimdi aynı durum söz konusu. Tabii ki devam edebilir mi aşağı kadar? Buraya kadar gelebilir mi? Gelme ihtimali var ama artık alçalan trend kırılmış ve trendten onayını aldı şu an için. Bakın bu bölgeyi kırdıktan sonra görebiliyorsunuzdur büyük resimde. Burayı kapatalım. Bakın şurayı kırdıktan sonra arkadaşlar tekrar onay aldı. Onay aldıktan sonra bakın aynı bölgeden şu an için geri geldi. Ama önümüzdeki saatlerde veya yarın ben bu bölgenin kırılacağını düşünüyorum. Eğer ki buradaki aşağı doğru bir kırılım olmaz ise. Şöyle baktığımız zaman <coughs> Bollinger Bandı'nı şu an için destek olarak tutuyor. Bollinger'ın üst bandından red yemiş ve 11-15 bölgesini geçemedik. Ve bu bölgede de şu an için yükselen bir üçgen var arkadaşlar. Görebiliyorsunuzdur. Yani şurayı düz bir şöyle alırsam daha net olacak. Bakın bu bölge tepeler aynı nokta, dipler birbirinin üzerinde. Yani şöyle baktığımız zaman <coughs> Arkadaşlar rahatsız olduğum için kusura bakmayın, arada öksürüyorum ama yayınları da kesmek istemiyorum. Sizlere sürekli paylaşım yapmak istediğim için maalesef yayında sıkıntı olabiliyor. Şöyle baktığımız zaman bakın arkadaşlar, bu bölge tekrar test edilecektir. Yani 11-15 bölgesini tekrar test edecektir. Buradan gelen alçalan trendi, bakın şu bölgeden gelen alçalan trendi kırmış. Kırdıktan sonra tekrar o bölgeyi test etmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım, bakın bu bölgeden tekrar alçalan trendi hemen hemen şu an için testi kıramamış ama önümüzdeki saatlerde kırma ihtimali var. Belki bu 4 saatte kırabilir. Ama burayı kırdıktan sonra tekrar test edecektir. Şöyle baktığımız zaman da çok fazla zamanımızın olmadığını söyleyebiliriz. Şuradan baktığımız zaman kaç? 11 çubuk, yani burada 44 saatlik bir zaman dilimi demektir. Bir gün 6 dilimse yani yaklaşık olarak 2 günlük bir süreç var. Buraya kadar eğer devam ederse burayı kırdıktan sonra burayı belki kırıp geçebilir. Eğer kırıp geçerse o zaman yükseliş hareketi başlayacaktır. Hemen şöyle bakalım arkadaşlar, bunları kaldıralım. Kaldırdıktan sonra zaten formasyonu görüyorsunuz. Bir sonraki hareket 16 dolar olacaktır. Ama ben size hemen buradan filamayı göstereyim. Bakın arkadaşlar şöyle bir yükseliş. Hemen hemen şöyle bir kırılım olacak. Şöyle de bir filama var arkadaşlar. Bakın şöyle de alabiliriz filamayı. Şöyle aldığımız zaman bakın şu bölge. Hemen şöyle, pardon arkadaşlar olmadı. Bakın şu dip bölgeden aldığımız zaman bakın şöyle bir filama aldığımız zaman bakın arkadaşlar şunu da şöyle getirelim. Bakın gayet net bir filamayı görüyorsunuz. Bu filama boyu kadar yukarıya gidecektir arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım, filama boyu hemen hemen şuradan alalım. Aldıktan sonra kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra nereye kadar yüksek? Yani 16 dolar arkadaşlar. Yani hemen hemen 16-16,5 dolar seviyeleri. Buraya kadar yükselişin devamı gelecektir. Bundan sonra da bu bölgede biraz yorulduktan sonra 20 dolar yakın vade hedefimiz arkadaşlar Dego'da. Tabii ki ondan sonra 20 dolar seviyesine geldiği zaman ben şöyle bir hareket bekliyorum. Bakın bu bölgede neler olmuş. Hemen ona bakalım. Bakın burada bir omuz yapmış. Muhtemelen bu böyle gelecek bir baş bölgesini yapacak. Buradan tekrar biz 11-15 bölgesine gidip ondan sonra buradaki tobo kırılımı gerçekleşecek ve 36 dolarların üzerine çıkacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Dego'da sabreden arkadaşlar için para var arkadaşlar. Kazanç var. Sabredemeyen arkadaşlara yapabileceğimiz bir şey yok şu an için. Söyleyeceklerimiz bunlar. Peki TLM'deki duruma bakalım hemen. Gördüğünüz gibi burada bir tobo formasyonu vardı ve bu kırılım gerçekleşti. Kırılım gerçekleştikten sonra bakın arkadaşlar aşağısı 006 bölgesi, yukarısı da hemen hemen 25 bölgesi. Yani 25 bölgesi, arada 19'luk bir fark var. Bu da demek oluyor ki 45 bölgesine kadar bir formasyon hedefi var. Hemen buradan saatlik grafiğe geçelim. Saatlik grafikte Dün özellikle Twitter sayfamdan paylaşmıştım ben. Bir 14.70 bölgesinde eğer bir saatlik bir kırılım olursa bu bölge, düzeltiyorum, 34.70'lik. Bakın şu bölgede tekrar burada bir tobo var. Bu bölgede de bir tobo yapmıştı. Ama fakat burayı kıramadı arkadaşlar. Kıramayınca formasyon gerçekleşmedi. Şu an için aşağı doğru gidiyoruz. Peki nereye kadar devam edebiliriz? Hemen 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman bakın burada da aynı benzer bir görüntü var. Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Bakın burada yine biraz önceki gibi benzer bir görüntü var. Bir filama görüntüsü var ve bu filama formasyonu kırıldığı zaman bunun da formasyon hedefi şu an için 45 hedefleri gözüküyor. Hatta 48 hedefleri. Daha önce ben Twitter 52 dedim. 52 bölgesine kadar buradaki Tobo'nun hedefi var. Ama 48 bölgesinde 100 günlük hareketli ortalama var. Hemen şuradan açalım arkadaşlar. Bakın burayı gizleyelim. Gizledikten sonra şöyle nerede? Evet, 48 günlük hareketli ortalama, düzeltiyorum. 100 günlük hareketli ortalama, o da 48, şu an için 46 bölgesine düşmüş durumda. Diğer hareketli ortalamalara baktığımız zaman 100 günlük basit hareketli ortalamanın üzerinde, 50 günlük hareketli ortalamayı kırdıktan sonra tekrar test etmiş. 100 günlük kırdıktan sonra test etti. Şu an için de diğer 100 günlük üstel hareketli ortalamayı test edeceğiz arkadaşlar. 46 bölgesinde burayı da kırdıktan sonra buraya onaya geleceğiz. Yani 46'dan 52 hedefi var şu an için. Eğer sabreden bekleyenler arkadaşlar için gayet güzel bir hedef arkadaşlar, formasyon hedefi. Ama sabırlı olmak lazım. Tabii ki piyasayı da her zaman stoplu bir şekilde takip etmemiz lazım arkadaşlar. Şu an için 29 bölgesindeyiz. Buradaki formasyon ne zaman bozulur? Özellikle burada 25 bölgesinin altında kapanışlar görürsek buradaki TOBO formasyonu bozulmuş olur. Ama şu an için TOBO formasyonu aktif olarak çalışıyor arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Her iki token'da da hedefleri söyledik arkadaşlar. Neden hedefleri, niçin almamız gerektiğinden bahsettik. Dolayısıyla TLM için de tabii ki TLM uzun vade düşünen arkadaşlar için de büyük bir formasyon var. Bu oluşur mu ileride? Oluşma ihtimali var. Hemen şöyle alalım burayı. Fırçamız nerede? Bakın burada bir omuz yapar. Burada bir baş yapar. Burada tekrar omuz yapıp daha önceki şuradaki ben daha önce 4 dolar seviyelerine kadar yükseliş hareketini gerçekleştirme ihtimali var arkadaşlar. Bakın 1 dolar yukarısı, burası da 0, yani 2 dolar, yani 2, 3, 4 dolar. Yani ben buradaki Fibo 4618 seviyelerine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki ama bu belli bir seviyede karınızı aldıktan sonra, yani en azından ana paranızı aldınız, karını ettiniz, küçük bir miktar bırakıp benim Alice'te bıraktığım gibi, biliyorsunuz Alice'i ben 8 dolar 7 küsur dolarlarda analiz 7.05'te analizini yapmıştık ve 12 dolar hedefle analizini paylaşmıştık. Hedefimize vardı. Pozisyonlarımızı kapattık. Az bir kar bırakarak onu da 80 dolara kadar bekleteceğimi Twitter'dan sizlere paylaşmıştım arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.